Evet, ben arkadaşlar Didim'den geliyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın Atalay'ın kanalına. Lan dur. <laughs> Oha.
Abone olun var ya.
Lan.
Ağzınıza tükürürüm.
<laughs> Arkadaşlar evet, Ankara'dayız arkadaşlar.
Şaka şaka.
Ankara'ya varış.
Bu Ankara'ya geldi, Ankara.
Evet.
Ankara'dayız şu an. Ee, herkesin bildiği park. Bizim klasik parkımız.
Bakın.
Şu an e, cennet bahçesinde olmuş gibi hissediyorum. Ağaçlar var üstümüzde. Ayağıma diken batıyor.
Arkadaşlar daha demin Doberman geldi.
Bakın şimdi.
Pitbull değil. Pitbull <laughs> yani.
Dur şimdi. O gelsin var ya, onu kayda alacağım.
Ben de alacağım lan.
<laughs>
Canlı yayına çekeceğim hatta. Televizyona çıkartacağım. Yok hayatı o.
Çocuğun kafasını ısırdı. <laughs>
Ve çocuk diye.
Yalnız o çocuğun kafası böyle yarısı yok.
Evet. Oraya ameliyat yaptırdı. Dikildi, şöyle yaptırdı.
Bo bone takıyor.
Böyle oldu.
Bone takıyor.
Bone gibi bir şey takıyor evet şu an.
Evet, böyle bir şey takıyor. Isırdı ya bildiğin burada. Burası yok onun. Köpek var ya. Ay nasıl acımıştır. Köpek var ya resmen.
Oğlum bir de hemen hastaneye gitmesi lazım onun. Yoksa kan kalbinden ölürdü.
Kan kalbime.
Evet.
Lan kan kalbine. Kan kaybı.
Evet, kan kaybı işte. Ne bileyim, konuşmayı unuttum ya.
Dur köpek geliyor.
Allah köpek. Evet, kaydı alalım.
Nerede bir dakika.
Ulan köpek. Ulan it neredesin lan?
Dur şuraya gelsin.
Nerede lan bu it? Aa, havlama sesi geliyor. Arkadaşlar itin havlama sesi geliyor.
Lan ağızlığı taktı.
Evet.
Avlayamaz ki.
Ama niye havlama sesi geliyor?
Ne bileyim.
Pitbull olsaydı ağzıyı böyle yapardı, çıkartırdı ağzını.
Aa, onlar çok sağlam.
Evet, Pitbull'un ağızlıkları çok sağlam. O Doberman'ın ağızlığı olsaydı şöyle bir yapardı ağzını böyle. Açardı, yırtılırdı.
Doberman zaten o.
Oğlum ben Pitbull'u diyorum, Pitbull'u diyorum. Senin kafan iyi mi?
Lan oğlum. Ya oğlum videoya bak sonra. Videoya bak. Dur köpek geliyor galiba.
Allah. Oğlum nerede ya köpek gelip gelip dur.
Ama
Bir gelsin sıçacağım ağzına.
benim mi?
Ne?
Benim mi?
Hayır ya, köpeğin.
<laughs> Oğlum köpek gitti mi acaba?
Köpek gitmiş la. Köpek gitti oğlum ya. Uyar diye bir şey.
Köpek gitti.
Hadi gel ya, Allah belanı versin. Evet arkadaşlar. Mesela ışınlanma, ışınlanma özelliğim bitmişti. Ankara'da ışınlanma özelliğim var. Ne oluyor lan? Bir tane bisiklet geldi.
Evet.
Aa dur, kaydı aldım.
Bunu haberlere atalım. <laughs> Oğlum çocuk. O kim lan?
Bir dakika, kim lan bu?
Bu kim lan?
Onun kim? <laughs> Alparslan.
Alparslan mı?
Gözlü de Al Alparslan bildiğin.
Arkadaşlar şimdi Alparslan onun öyle bir bisikleti var mı lan? Çok dandik.
Lan harbiden dandik lan.
Bir de sen benim bisikletime dandik diyordun. Bisikletine bak. Onun bir tane daha bisikleti var, elektrikli gibi.
Hmm, tamam. Ya beni ezme sakın. <laughs> Oğlum Alparslan'ın ne işi var lan burada? Evet Vera.
Alparslan kaç gidiyor biliyor musun?
Evet Vera arkadaşlar. Uzun zaman hiç video çekmiyorduk.
Vera, Vera kaçıyor.
Nereden kaçıyor lan bu?
Vera kaçıyor.
Kaçıyor, neredesin lan? Allah bakın burada.
Lan nerede?
Nereye gidiyorsun lan?
Nerede? Nerede?
Şuraya gitti. Benim kameramda görünebilir.
Oğlum bende de ben de çok yakınlaştırdığım için gözükmüyor lan.
Yok. Allah şurada.
İşte ee, öyle Ankara geldiğimizi duyurmak istedim.
Ya oğlum kayboldu lan bu. Oldu lan.
Şimdi bakın. Alparslan. Kötü köpek. <laughs>
Alparslan'ın bisiklet sürüşü. Ne kadar bok gibi bisikleti var lan. Şuraya baksana, şunu çıkartmamış arkadaşlar. Şunu.
Yok bir şey. Bunu çekmiyoruz ki, biz video izliyoruz. Çok güzel sürüyor dedik.
Arkadaşlar oğlum nasıl duydu lan benim konuştuğumu lan? Allah. Ben yavaş yavaş. Ay niyem derken Allah Allah. Bay merhaba. Ters döndüm. Evet bir de köpek geliyormuş arkadan öyle yapıyormuş. Hadi lan. Telefonu atsaydın ya sen. Doğru, çok pahalı telefon. Ben enayi ol ben. Evet. Oha, on, iPhone Pro mu lan bu?
Ne alakalı?
iPhone on altı Pro'ya benziyor oğlum.
E benziyor işte. Bu telefon önceden benimdi. Ama annem yeni telefon.
iPhone on altı Pro'ya benziyor. Arkadaşlar bak. iPhone on altı Pro'ya benzemiyor mu?
Yo, iPhone on altı Pro.
O mu?
Evet.
Gerçekten mi? Ne?
Videoyu durdursana, bir şey diyeceğim. Seyirciler duymasın.
Duyacak oğlum, duyacak lan.
Ya oğlum özel bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim arkadaşlar?
Ee,
Arkadaşlar iPhone on altı değilmiş. Yalan söylemiş.
Lan ne diyorsun?
<laughs> Ya izleyiciler öyle duysun demiş, size hakaret ediyor.
Yo.
Yulayın arkadaşlar.
Ne alaka?
Öyle diyorsun.
Oğlum köpek mi?
iPhone'u. Köpek Allah. Köpek mi lan o?
Yok yok.
Yok oğlum, yürüyüş yapamam. Bir de arkadan görüyormuş köpek. Köpek neyden korktun oğlum?
Seni korkutacağım.
Ben sen korkar mıyım?
Evet ananı.
Ya bir insan ananı deyince korkuyor mu?
Yok korkmadım ki.
<laughs>
Videoyu yanlış çektim.
Oha oğlum ne yaptın lan?
Ne?
Evet, Titanic oynayak hadi.
Titanic mi oynuyor?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu dümen şimdi.
Şu an kendimi göstereceğim size. Ne? Abinizi izleyin. Abinizi izleyin.
Mapişina mapişina vuruldu.
Evet. Bir Allah.
Neredesin yavrum, dikkat et.
Yok ben bunu hep yapıyorum.
Evet. Şu anda arkadaşlar bu dümen gördüğünüz gibi.
Hayır, oynamıyorum.
Şu anda dümen bunu çeviriyoruz.
Bu yapılıyor. Şimdi
Spor yap. Dedi, dedi sanki böyle.
canlar
Allah Allah Allah. Atalay nereye gitti lan? Atalay.
Mapişina vuruldu.
Nereye gidiyor oğlum? Şey oynamayacak mıyız? Şunu bir son kez çevireyim.
Senin adın ne? Adın.
Kamerayı bir... Ben şu anda videodayım. Video çekiyorum. Video çekiyorum şu anda. <laughs> Allah. Fatih geldi arkadaşlar. <laughs> Oğlum.
Gidiyor.
Oğlum bir tane biri geldi tamam mı? Bir tane biri geldi, adın ne dedi, ben de videodayım dedim. Bak şurada.
<laughs>
Şu oynuyor bak. Şu.
Ha, tamam.
Evet gidiyor. Nereye gidiyorsun çocuk? Hala çeviriyor lan. Boyu da çok küçük oğlum.
E şimdi ya.
Küçük bir şey boyu.
Burada çocuklar isyan ediyor.
Hala orada lan. Aman neyse ya.
Kaçıyorlar.
Ha?
Şu çocuklar kaçıyor.
Allah. Ve işte karşınızda Fatih değilmiş.
Gel parka gidelim.
Evet, ben niye herkesi çek? Evet, parktayız arkadaşlar. Yunus Emre Parkı'nı bilenler. Bu parkta olur.
Lan Yunus Emre Park. Yunus neydi lan buranın adı? Yunus Emre din Yunus Emre Dinlenme Parkı.
Yunus Emre Parkı. Dinlenme Parkı.
Evet. Tabelada yazıyor. Sen buradan tabela olduğunu hiç görmedin mi?
Din... Hiç görmedim oğlum, burada tabela mı?
Oralarda bir yerde işte.
Ee, şimdi Çağan. Ne yapıyorsun Çağan?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bak bir de yes diyor, yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> Ne yesiyor?
<laughs> Yalnız Kadıköy Boğası artık Kadıköy Boğası değil.
Ne boğası?
Onu unuttum işte.
Kutup boğası.
Lan arkadaşlar bu ne? <laughs> Şaka şaka, bizim gölgemiz. Oğlum videonu kayda alacağım.
Hayır.
Ne haber?
iPhone on altı Pro'ya benzemiyor mu arkadaşlar?
<laughs> Ya oğlum ne güzel kayda alıyordum.
Alma oğlum kayda, niye kayda alıyorsun?
Senin videonu kayda alıyordum ben de.
<laughs> Bana ne?
Oğlum bana niye hiç kimse abone olmuyor? Sanki benim e, abone ol tuşum yokmuş gibi.
Evet yok.
Var.
Uzun videolarında yok.
Ben kısa video diyorum mal mısın? Benim iki tane uzun video.
Kısa videonda var evet. Olmuyorlar işte. Pok gibi video çekiyormuşsun. Kötü videolar çekiyormuş.
Ben mi?
Evet kötü sunuyormuşsun.
Ya. Ne alaka ya? Benim seyircilerim, benim abonelerim beni çok seviyor. otuz dokuz abonem var.
otuz dokuz abonen var evet.
Ya bir aralar sen de otuz dokuz aboneydin. Sanki sen direkt yüz dokuz abone oldun YouTuber'lığa başlayınca.
Evet ama ben otuz iki abone olunca, pardon otuz sekiz abone ol, olunca em, sen abone, sen yani YouTuber değildin.
Yo, YouTuber'dım. Ben geçen sene YouTuber'lığa başladım.
Evet YouTuber'dın ama ona on altı şeydin.
Ne ya?
on altı aboneydin.
Ama artık video çekmiyor ki, internet bitiyor, internet. Ya
Evet bir de tam doğru da.
gösterdim mi peki?
Göstermedim.
Çağan.
Efendim
İnternet bitiyor ya.
ya ne yapayım internet bitiyorsa ya.
Ya ama bizim internetimizi kullanıyorsun.
Ben ne yapayım kullanıyorum. Annen
Annem bana kızıyor ama sonra.
sen de kullanıyorsun, ben de kullanıyorum bana.
Ya ama en çok sen kullanıyorsun. Ben ikinizi...
Ya oğlum ne alaka, video çekmem lazım benim. Allah belanı versin.
Ya ama sonra bana kızıyor. İnternetim.
Vera yüzünü gösterebilir miyim? Daha demin gösterdin koşarken.
Aa, aa gösterme. Gizli. Senin kanalın gizli yani. Yo, bir tane saç. Ama o da yüzüm göster. Bir şey olmaz.
Gel.
Keşke telefonunu getir. Sadece şey çekmem lazım.
Niye? Ahmet olmam.
Duru da göstermiyor yüzünü. Evet burada.
Ya şu an annem kızıyor bana ya.
Hı.
Papa.
Niye diyeyim kızıyorsa?
Ya bizim internetimizi kullanıyor.
E sanki evde internetin hiç olmayacak.
E parkta gel.
Benim internetim yok, benim internetim yok.
E sizin evde internetiniz var, bizim de var. Ama ben ben sonra parkta çekemiyorum.
Evet sizin de var. <laughs> Ne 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 ne.
Ya sizin beş gün sonra gelecek.
Ben de çekemiyorum. Sizin de ondan sonra beş gün sonra gelecek.
Ya bak o zaman internetimizi bitirirsen beş gün sonra da ben sizin internetinizi bitiririm.
beş gün sonra sen benim internetimi bitiremezsin çünkü senin internetin var. Var senin internetin ya.
Şu an internetini kapatırım. Buradan internetini kapatabiliyorum.
Ya kapatma sakın videodayım.
Ya o zaman
Oğlum kavga çıkartma videoda, gel ya. Çekelim Allah Allah.
internet bitiyor. Annem sonra bana kızıyor, tamam mı?
Tamam tamam. Evet arkadaşlar Atalay ağlayacak birazdan, o yüzden videoyu kapatmam lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.